Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sürdürülebilirlik hakkında konuşacağız. Sürdürülebilirlik, doğal kaynakların gelecek nesiller için korunarak kullanılabilirliğini sağlama, ekonomik, sosyal ve çevresel dengeyi koruma amacını taşıyan bir kavramdır. Sadece bugünün ihtiyaçlarına değil, aynı zamanda gelecek nesillerin de ihtiyaçlarını göz önünde bulunduran bir yaklaşımı ifade eder. Sürdürülebilirlik, doğal kaynakların bilinçli kullanımını vurgular. Su, ormanlar, toprak, enerji gibi doğal kaynaklar sınırlıdır ve doğru yönetilmezse tükenme riskiyle karşı karşıya kalabilir. Sürdürülebilirlik, bu kaynakların sürdürülebilir bir şekilde kullanılmasını teşvik eder, israfı azaltır ve kaynakların gelecek nesillere aktarılmasını sağlar. Aynı zamanda sürdürülebilirlik, atık ve kirliliğin azaltılmasını hedefler. Endüstriyel üretim, tarım, enerji üretimi ve diğer insan faaliyetleri sonucu ortaya çıkan atık ve kirlilik, doğal çevreye zarar verir ve ekosistemleri bozar. Sürdürülebilirlik, atık ve kirliliği azaltıcı önlemleri teşvik eder, geri dönüşümü destekler ve doğal çevrenin korunmasını önemser. Ayrıca sürdürülebilirlik, enerji ve su verimliliğini artırma hedefini taşır. Enerji ve su kaynakları, dünya genelinde büyük bir öneme sahiptir ve doğru kullanılmazlarsa gelecekte sıkıntılar yaşanabilir. Sürdürülebilirlik, enerji ve su verimliliği konusunda farkındalığı artırır, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını teşvik eder ve su kaynaklarının sürdürülebilir bir şekilde kullanılmasını destekler. Bunun yanı sıra, sürdürülebilirlik iklim değişikliği ile mücadeleyi de içerir. Fosil yakıtların yoğun kullanımı, sera gazı emisyonlarını artırarak iklim değişikliğine yol açar. Sürdürülebilirlik, iklim değişikliği ile mücadele konusunda bilinçlenmeyi ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını teşvik eder. Eğer video işinize yaradıysa, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.